Dünyada yaşanmış en büyük beş deprem. bir. bin dokuz yüz altmış Valdivia depremi Şili. Tarih yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz altmış. Büyüklük dokuz nokta beş M V. Tarihte kaydedilen en büyük deprem. Ölü sayısı yaklaşık bin altı yüz elli beş civarında. Yaralı sayısı üç binden fazla. Not: Depremden sonra oluşan tsunamiler Hawaii, Japonya ve Filipinlere kadar ulaştı. iki. iki bin dört Hint Okyanusu depremi ve tsunamisi. Endonezya, Sumatra. Tarih yirmi altı Aralık iki bin dört. Büyüklük dokuz nokta bir dokuz nokta üç M V. Ölü sayısı iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz. Yaralı sayısı yüz yirmi beş binden fazla. Not: on dört ülkeyi etkileyen dev tsunami felaketiyle birleşti. En fazla can kaybı bu depremde yaşandı. üç. bin dokuz yüz altmış dört Alaska depremi A B D. Tarih yirmi yedi Mart bin dokuz yüz altmış dört. Büyüklük dokuz nokta iki M V. Ölü sayısı yüz otuz bir. Yaralı sayısı yüzlerce. Not: Deprem dört dakika sürdü. Tsunami ve zemin kaymaları çok geniş alanda etkili oldu. dört. iki bin on bir Tohoku depremi, Japonya. Tarih on bir Mart iki bin on bir. Büyüklük dokuz nokta bir M V. Ölü sayısı on dokuz bin yedi yüz elli dokuz. Yaralı sayısı altı bin iki yüz kırk iki. Kayıp iki bin beş yüz elli üç kişi hala kayıp. Not: Deprem sonrası meydana gelen tsunami, Fukushima nükleer felaketine yol açtı. beş. bin dokuz yüz elli iki Kamçatka depremi, Rusya. Tarih dört November bin dokuz yüz elli iki. Büyüklük dokuz nokta sıfır M V. Ölü sayısı on bine kadar çıktığı tahmin ediliyor. Yaralı sayısı belirsiz. Not: Kamçatka Yarımadası'nda ve çevre adalarda tsunami ile büyük yıkım oluştu.